Güçler bu harita üzerinde benimle onunla.
Bir adı var mı adı?
Evet ya.
Ne Cumhuriyeti?
Türkiye Cumhuriyeti Atatürk Türkiye'si.
Tamam iyi yani.
Yani gerçi isim telaffuz etme. Onlar 107 olmuş Ergenekonluk şahsıma, kimliğime, sorumluluğuma, aynı zamanda kişiliklerimize delikledikleri için sistemler bize geliyor. Hatalar devamlı sorgulanır. Bunu öğrenin. Hiçbir şey siz hareket çekme. Hareket çekme. Bir saniye malan, bir saniyeye ihtiyacım var. Bir dakika malan kafirdir. Bir saniye, bir dakika gasp edenler kafirdir.
Gölgede bekleyin.
Abi ekşiden ince olmaz. Abi yeter, onu susturun ama.
Şimdi dedeyi kapat.
Kapanmıyor dedeler nasıl?
Fena gazladı.
Eyvallah.
Harbi reis bizi gölgeye götür. Reis yürü.
Modem.